Seçimlerin ardından İzmir'de de düşüş yaşayan C H P'de gerginlik artarak sürüyor. Hani C H P'li vekillerin toplantısında Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun çok sert tepki gösterdiği İzmir Milletvekili Mehmet Ali Susam vardı, hatırlarsınız. İşte o milletvekili Kocaoğlu'na kendisine hakaret ettiği gerekçesiyle ceza davası açacağını açıkladı.
Ulan sen bana hesap soracak adam mısın be? Manyak!
C H P'de İzmir'de alınan sonuçların yankıları sürüyor.
Delirtinceye kadar uğraşıyorsunuz lan. Sen bana laf soracak, hesap soracak adam mısın lan? Adam mısın?
Seçime iki gün kala İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun C H P İzmir Milletvekili Mehmet Ali Susam'a gösterdiği tepki çok konuşuldu.
Ulan yedi senedir kan kusturuyorsun millete be.
AK Parti'nin İzmir'de C H P ile oy farkını kapatmasında bu kavgayla gün yüzüne çıkan parti içi çekişmenin de etkili olduğu konuşuluyor.
Bir gün kalması yarım saat kalsın ya. Bana gelmiş yok. Ben gönderdim mikrofonda üzülmüş. Üzülme lan.
Seçim sonrasına ertelenen Kocaoğlu Susam hesaplaşmasında yaşanacaklar merakla bekleniyordu.
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Fazla beklemeye gerek kalmadı. Mehmet Ali Susam, Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'na kendisine hakaret ettiği gerekçesiyle ceza davası açacağını açıkladı.
Sanıyorum gerekli değerlendirmeler süreç içerisinde ortaya çıkacaktır.
Başbakan Erdoğan İzmir temasları sırasında kentteki kokudan şikayet ederek İzmir Belediyesi'nin çalışmalarını eleştirmişti. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun ziyareti sırasında bir gazeteci Başbakan'ın bu açıklamasını sormuştu.
Adam mısın? Terbiyesize bak ya.
Bu sorunun C H P milletvekili Ali Susam'ın yönlendirmesi sonucu sorulduğu iddia edilmişti.
Yedi senedir kan kusturuyorsun millete be.
Susam ve Kocaoğlu katıldıkları bir toplantıda bu konuyla ilgili sert bir tartışma yaşadı.
Utanmıyorsunuz be. Ulan sen bana hesap soracak adam mısın be? Manyak! Delirtinceye kadar uğraşıyorsunuz lan. Sen bana laf soracak, hesap soracak adam mısın lan? Adam mısın?